Daha gençler. Biz pazar güzelleri takılıyoruz. Kevo el salla.
O ne lan?
<laughs> O ne lan, ne amına koyayım.
<laughs> Ne yapıyorsun lan salak?
Videodayım.
Hmm, aferin sana. Canım benim. <laughs>
<laughs> Ay şu an herkes bize bakıyor. Bize bakıyor.
Oha!
Ama gitsek anam bizi sikecek edecek.
O nedir be?
Ay.
Çok güzel. <laughs>
<laughs> Amına koyayım.
You're right bro.
İşte bile.
Aa! Buradan herkese selam yolluyoruz, değil mi?
Kim?
Ee, herkese.
Parantezi aç. Bu ses. <laughs>
E görmüyor musun?
Parantez aç herkese, değil mi?
Çekil şu an.
Herkese. Herkesi seviyoruz.
Tabii.
Face'imizde kim ekliyse hepsine buradan kalp.
<laughs> Şu an Omo reklamı yapar.
Hayır, bütün herkesi seviyorum ben. Face'imde ekli olan herkesi seviyorum.
Emin misin?
Evet. Hepsi benim, hepsi benim canlarım ya, canlarım.
beş bin kişi. beş bin kişi.
Evet. Yağmur mu lan?
Bakma kanka bakma.
Yağmur mu?
Ha. Dayak yeriz falan. <laughs> Sikerim onların ecdadını.
Hayır lan, kim biz kim dayak yiyormuş? Hayırdır Allah Allah. Biz dayak atmayalım amına koyayım.
Kanka hatırlıyor musun o günü?
Aynen ha. Amına koyayım.
Çok dehşetti ya.
Bir daha mı kavga etsek, ne yapsak?
Abla nasıl oldu saçım?
Mevzular mevzular.
Abla.
Ana.
Bak bakayım.
Allah seni kahretmesin bu sen.
Bu ses siktir git şuradan.
Mevzular mevzular.
Yine. Mevzular mevzular benim niye oluyor?
Sikici bakış atıyorum.
Ne yapalım biz ya? Ben çok sıkıldım.
Aynen kanka. Gidelim. Takılalım. Takılalım. Takılmaca kay.
Harbiye. Ha.
Güllü'ye gelin ta- takalak.
Kimle?
Güllüye.
Güllü'ye.
Parantez içi.
Bir sus, bir sus lan. <laughs>
Güllüye parantez içi.
Oğlum şurada sabahtan beri kibar olayım dedi, içindeki şeyi ortaya çıkardı. Siktir git. Çingen ya. Normalde böyle değil.
Değil mi? Biz çok tatlıyız normalde.
Senin için gelmeyin beni aşar canım.
Ama ben çok tipsiz gözüküyorum şu anda.
Amına koyayım.
Duydun mu lafı?
Alejandro. Alejandro.
Abla duydun mu?
Hadi şarkı söyleyelim.
Ay ya. Abla bir sigara verir misin?
Gözlerim.
Abla biz de bir fırt çekek be.
Bizleri kadın attı. Neyse bu bu yap, çok uzatma.
Aynen. Görüşürüz.
Çok güzel gülerim. Bir gülsene kanka. Hangimiz daha güzel gülüyoruz? Tamam ya, videoda mal mal pozlar vermesin. <laughs> Öpü öpü <laughs> öpücük at. Mucuk.
Mucuko mucuko.